20 Ekim'de Mars ve Merkür 19 derece Akrep Burcu'nda Zuben Elschamali, yani Yeşil Yıldız, yani Arap astrologların deyimiyle Kuzey'in pençesi Akrebin kıskacının arasında kavuşum yapıyor olacaklar. Bu yıldız Yeşil Yıldız olarak biliniyor. Anlamı bedel ödetmek, adalet, dengeyi kurmak, koruyucu gücün hakim olması, bir takım dönüşümler, yenilenmeler, sosyal reformlarla bağlantılı görülmüş. Mars ve Merkür doğasında bir kavuşum olacağı için de Mars'ın burada çok güçlü akrep enerjisini, o soğukkanlı gücünü ortaya koyduğunu, Merkür'ün de bir takım sırları ortaya çıkartmak için son derece sabırsız olduğunu söyleyebiliriz. Bu dönemde neler yaşanabilir? Evet, birazdan burç burç da anlatacağım ama genel olarak baktığımızda büyük sırlar ifşa olabilir. Yani Ekim ayı biz sırların ifşa olduğu bir ay olarak geçirebiliriz. Gizli anlaşmalar ortaya çıkabilir. Bir takım skandalvari olaylar duyabiliriz. Fakat yani bunları söylerken de böyle aylık toplumsal sosyal çürümemiz açısından baktığımız zaman, hani skandal gündemler dediğimizde ben bu Yeni Doğan çetesi olayı olmuştu biliyorsunuz. Ben orada şok olma baremimin tetiklenme seviyesini çok yükselttim. O yüzden hani şimdi belki korkunç bir olaydı. Evet ve hepimiz buna şahit olduk. Belki hani gündemde şöyle şeyler duyacağız. Hani çalınma, rüşvet iddiaları, çökme iddiaları, kavgalar, gizli şok edici belgelerin ifşalanması gibi şeyler duyacağız ama hani tabii ki keşke duymayalım. Yani bunlar da çok utanç tablosu. İnşallah hani öyle şeyler duymayalım istiyor gönlümüz ama hani ben orada artık hani ya şok edici etkiler dediğim zaman bile böyle bir düşünüyorum, duruyorum. Çünkü onu yaşadık, onu gördük ve insan şey diyor, hani bunu yaşadıktan sonra daha kötü ne olabilirdi ki diyor. O yüzden bu gibi olaylar, skandallar, evet bu etki bunu anlatıyor. Gündemde olabilir, duyabiliriz. Çok rezil, çok kötü olaylar duyabiliriz. Tabii iyi tarafları da var, ondan da bahsedeceğim ama hani ne kadar insanlar şok geçirir, ne kadar böyle aa bu da olmuş der, o kısmını bilemiyorum. Olumlu anlamıyla baktığımız zaman tabii ki akrep enerjisi bizim burcumuzun, yani ülkemizin burcunun olduğu bir enerji. Oyun ve yazılım dünyası özellikle çok güzel haberler gelebilir bu dönemde. Bazı firmalardan, işte oyun firmaları, yerli oyun yazılım firmalarından çok güzel haberler duyabiliriz. Belki bir takım girişimler güzel ödüller kazanır dünya çapında ya da desteklenir. Çok güzel başarılı işler yapar. Bu açıdan çok önemli. Ya da bu işlere girmek isteyen, oyun ve yazılım dünyasında var olmak isteyen kişiler varsa Bu dönemle Ekim ayını kullanarak bu dönemde harekete geçebilirler. Hatta bir iş kurmak istiyorum tam bu alanda. 20 Ekim tarihini değerlendirebilirsiniz. Spor ve müzik dünyası ile ilgili yine evet bir takım hani skandalvari olaylar yine duyabiliriz. Ama olumlu gelişmeler de hani bunun yanında duyabiliriz diyor gökyüzünün mesajı. Şimdi arkadaşlar burçlara geçmeden önce bir de bir şeyimiz var, kuyruklu yıldız durumumuz var biliyorsunuz, gündemde çok yer tutuyor şu anda, dünya gündeminde çok yer tutuyor. Ülkemiz gündeminde de yer tutuyor ama <laughs> orada söylemek istediğim bazı şeyler var size. Şimdi yabancı ismi bunun, İngilizce koymuş oldukları isim 3i/Atlas, yani 3i Atlas, Türkçesi bu kuyruklu yıldızın. Fakat şimdi Türkçe yapılan içerikler ve üretilen yayınlar, özellikle YouTube yayınları. Ben çünkü bu şeyi, kuyruklu yıldızı bir taraftan takip ediyorum. Ne yapıyor, ne ediyor, nereden geçti, ne oluyor falan diye izliyorum. Türkçe yapılan yayınlarda çok büyük bir sıkıntı var. Bu içerik üretici arkadaşlarımız içeriği İngilizce içeriği olduğu gibi alıyorlar. Yapay zekayı Türkçe'ye çevirttirip ve yapay zekaya seslendirtiyorlar. Dolayısıyla şöyle bir sıkıntılı durum var. Bu 3i Atlas'ı üç gözlü Atlas uydusu olarak çevirmişler. Üç gözlü Atlas, üç gözlü Atlas diye anlatıyorlar. Diğeri ise kilowatt kelimesini direkt sağ klik Türkçe'ye çevir, Türkçe'ye çevir ve seslendirden giden arkadaşlar kavat olarak çevirmişler. Yani 5 kavat gücünde hızla ilerliyor gibi ben içerikler gördüm YouTube'da. Ve bunlar bir tane iki tane değil arkadaşlar. <laughs> Tıklıyorum 5 kavat gücünde hızla bilmem ne, böyle içeriklerle karşılaşıyorum. Şimdi burada korkunç olan şey şu. Allah korusun bir şey çok tekrar edildiğinde literatüre girme gibi bir tehlikesi var. Dolayısıyla hani bu videoyu izliyor mudur bu arkadaşlar, yoksa hani zaten hani izliyor olsalar böyle şeyler çevirmiyor olurlar diye düşünüyorum ama belki sizin arkadaşınızdır, bir tanıdığınızdır. Bu videoyu bir atın arkadaşlar, en azından bu kişiler de bir baksınlar biz hani çevirirken doğru mu yapıyoruz diye bir o yabancı çevirileri bir üstünden geçsinler hemen yapay zekaya atmadan önce. Allah korusun hani böyle literatürümüze geçmesin, yani kilowatt kavat olarak geçerse çok sıkıntılı. Şimdi bir diğer konu da dünyada bilim insanları ikiye ayrılmış durumda. Profesörler ikiye ayrılmış. Ben bunu takip ediyorum. Birileri diyor ki hayır, bu akıllı bir gök cismi gidiyor. İşte kuyruklu yıldızın kuyruğu arkada olur, bunun önde de var falan gibi bir sürü şeyler. Birileri de diyor ki hayır, normal bir kuyruklu yıldız, her şey yolunda, hiçbir problem yok diyorlar. Dünya tamamıyla ikiye ayrılmış, bunu tartışıyor.
Ben kendi açımdan baktığım zaman olayı şöyle değerlendirdim. Bu akıllı canlı veya değil veya yıldız, yani koptu bir yerden geldi. Hatta bir tane de peşinden geldi şimdi Kuğu kuyruklu yıldızı. Diyorlar ki o da onu takip ediyor falan. Oo, ne senaryolar yazmışlar. Şimdi benim açımdan şöyle, bu akıllı canlı ise eğer, tabii olabilir. Sonuçta koskoca evren, niye olmasın, akıllı canlı olabilir. Acaba geldi güneş sistemine ve işine bakıp gidecek mi, yoksa bizle bir alakası var mı? Benim için önemli olan şey bu. Yani geldi, ne yapacak? Geldi ve gidiyor mu? Yoksa bizle bir işi var mı? Dünya ile güneş sistemimize, düzenimizi bozmaya mı geldi yoksa kendi işinde mi? Önemli olan şey bu. İkincisi de eğer hani akıllı bir canlı değilse de bence sevinmeliyiz bir bakıma. Niye? Çünkü o göktaşı, işte o kuyruklu yıldız ya gelip dünyaya çarpsaydı, sonuç olarak çarpmadığı için de kendimizi şanslı hissedebiliriz. İşte Mars'ın, Venüs'ün yanından, dünyanın yanından böyle teğet geçmiş. Ne güzel, hani ne kadar ne mutlu bize, ne şanslıyız deyip bence sevinebiliriz. Sonuçta öyle ya da böyle 29 Ekim'de de, yani bizim Cumhuriyet Bayramımızın olduğu günde de Güneş'e en yakın konumuna gelecekmiş bu yıldız. Onu da takip ediyorum. Tabii komplo teorileri çok yüksek, çok fazla dünyada ama izliyoruz, bakalım ne olacak, onu da görmüş oluruz. Peki, evet, şimdi burçlarımıza geçelim bakalım 20 Ekim'de Mars-Merkür kavuşumu burçları nasıl etkileyecek? Tabii ki anlatmış olduklarım genel yorumdur. Asıl önemli olan sizin doğum haritalarınızdır, bireysel doğum haritalarınızdır. Bizler o detayları, nokta atışları ancak sizin doğum haritanıza bakarak söyleyebiliriz. Yani genel yorum yapacağım demek istiyorum. Hadi bakalım şimdi burçlara geçelim. Sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar için akrebin kıskacı, ortak para konularında, borç konularında, bankacılık işlerinde böyle ödemelerin olabilir, bir yerden beklediğin para olabilir, borçtur, nafakadır, sana geçecek olan paradır. Buralarda bir akrebin kıskacındasın. Dikkatli hareket etmen gerekiyor, iyi yapılandırman gerekiyor ödemelerini. Bir taraftan da şuna dikkat edelim o Koç burçları, gizli anlaşmalar, yani para konusunda özellikle insanlar senin arkandan bazı anlaşmalar, işler mi çeviriyorlar veya sana verdikleri sözü tutuyorlar mı? Her şey hala ilk günkü gibi mi? Belki bir noktada bir sözleştiniz birileriyle ya da hani birlikte bir şey yapmaya, yola çıkmaya karar verdiniz. Her şey hala aynı mı? Bir kontrol etmekte fayda var. Ve sevgili boğa burçları, ilişkileriniz konusunda bir takım güç çekişmeleri olabilir. Burada kendinizi akrebin kıskacında gibi hissedebilirsiniz.
Hatta karşı tarafın size böyle çok tepkili olduğunu ya da normalde yapmadığı, söylemediği şeyleri söylediğini fark edip biraz şaşırabilirsiniz. Ama buradaki çözüm de, yani bu kıskaçtan nasıl çıkabilirsiniz, o yeşil yıldızı nasıl lehinize çevirebilirsiniz dediğimizde açıkça konuşmak, belki ilişkilerde hiç konuşulmayan, o derinlerde olan ama hiç dile getirilmemiş şeyleri ifade etmek konuyu açıklığa kavuşturabilir, çözüme götürebilir diyor. Ve sevgili ikizler burçları, İş hayatında akrebin kıskacındasınız. Özellikle dedikodular, arkanızdan dönen işler, bunlara çok dikkat etmelisiniz. Bir de sağlığınız bu ara çok önemli. Stres kaynaklı sağlık problemlerine de dikkat etmeniz gerektiği konusunda gökyüzü uyarıyor. Peki o kıskaçtan nasıl çıkacaksınız? Burada düzeninizi korumaya çalışmak ve bir takım alışkanlıklarınızı belki değiştirmeniz gerekiyor. Kim ne derse desin, hani sizin bir düzeniniz vardır ve bir alışkanlığınız vardır. Belki o alışkanlık size yaramıyordur. Bunu değiştirmek ama düzeninizi de başkaları nedeniyle bozmamaya özen göstermek, dedikodu nedeniyle karar vermemeye özen göstermek faydalı olacak. Özellikle iş hayatına çok dikkat diyor gökyüzünün mesajı. Yengeç burçları aşk konusunda akrebin kıskacındasınız. Aşk, kıskançlık, tutku, manipülasyon hepsi sizde. 20 Ekim döneminde fırsat nerede? Fırsat duygularını ifade etmekte, aşkı yaşamakta ama manipülasyona gelmediğinizden, birilerinin sizi böyle zayıf tarafınızdan yakalamadığından emin olmakta. Hani aşkı yaşayalım derken de kimsenin de oyuncağı olmamak lazım değil mi? Yengeç burcu siz de seviyorsunuzdur, istiyorsunuzdur tamam, ama birileri sizi manipüle ediyorsa bunun farkına varmak gerektiğini söylüyor gökyüzü. Ve sevgili aslanlar, ailevi konularda ya da yaşadığınız yer, ev konuları ile ilgili akrebin kıskacında hissedebilirsiniz kendinize. Fırsat bu konularda köklü dönüşümler yapmak. Fırsat o kıskaçta olduğunuz konuyu görüp tamam bu konu çözülmüyor artık deyip o olayı dönüştürebilmekte. O gizli birikmiş mevzuları oturup kibar kibar düzgün düzgün konuşmakta. Fırsat burada. Çünkü bir iki patlayacağına konuşarak çözmek daha mantıklı değil mi aslanlar? Ve sevgili Başak Burçları, özellikle yakın çevre arkadaşlar konusunda kendinizi akrebin kıskacında gibi hissedebilirsiniz. Bir de gün içerisinde trafikteyken hani böyle çok sinirleniyorum dediğinizi fark edebilirsiniz. Arkadaşlarınız hep böyle güvendiğiniz dağlara bu aralar karlar yağabilir. Fırsat nerede? Fırsat o sosyal medyada herkese her şeyi anlatmamakta Başak Burçları.
Veya hani o sosyal medyada gördüğünüz her şeye göre hareket etmemekte olacak. Hani orada gördüm böyleymiş falan. Değil belki, bir dur. Hani böyle diyor gökyüzü. Bir diğer açıdan eğitim hayatınızda da çok şanslı olacaksınız. O geçemediğiniz alttan gelen dersler varsa bir bakmışsınız Ekim sonuna öyle bir şey yok artık, vermişsiniz o derse. Böyle de bir durum. Peki sevgili teraziler, para konusunda kendinizi akrebin kıskacında hissedebilirsiniz. Para konusunda çekişmeler, özellikle kendi kaynaklarınıza sahip çıkmak noktasında önemli bir baskı hissedebilirsiniz. Elinizdekini tutmak, hiç vermemek isteyeceğiniz bir süreç olacak. Bir diğer açıdan fırsat şurada. Yeşil yıldız diyor ki yeni gelir fırsatları var, yeni gelir kapıları var. Kendi değerini bul, evet. Kendi değerini al zaten ama yeni gelir kapılarını da göz ardı etme diyor. Ve sevgili akrepler, evet Merkür ve Mars senin burcunda kavuşuyor olacaklar. Burada özellikle çevreye karşı ve kendine karşı çok sert durayım derken strese girebilirsin Akrep Burcu. Biliyorsun akrebin bir özelliği var. O iğnesini kaldırıyor da etrafı ateşlerle çevriliyse ya da düşmanını sokamıyorsa, hiçbir şey yapamıyorsa döndürüyor o iğneyle kendini zehirliyor. Akrebin öyle bir huyu var. Dolayısıyla gökyüzü diyor ki o çevrene karşı söylemek istediklerin, içine attıkların ya da hayata karşı hani yeter artık ya deyip böyle kabuğunu sıyırıp çıkıp o zehrini bir yere entegre etmek istiyorsun sevgili akrep. Bunu en doğru şekilde yap diyor. Çünkü zehir aynı zamanda şifa da olabilir. Ama ne gerek var ki niye kendin zarar göresin ya da niye başkaları zarar görsün? Bu zehri şifaya çevir diyor. Peki nasıl şifaya çevireceksin? Kendi enerjini dönüştürebilirsin, olaylara bakış açını değiştirebilirsin veya o içinde tuttuklarını, patlamaya hazır olduğun konuları düzgün bir şekilde ifade edip hayatta adımlarını atarak yavaş yavaş da olsa bir yerden başlayarak kendini ortaya koyabilirsin. Yani ani çıkışlar yerine bilinçli bir şekilde hayatının liderliğini ele alabilirsin diyor sevgili Akrep Burcu. Ve yaylar. Evet, gizli düşmanlar, kulisler, perde arkası oyunlar, geçmiş meseleler, eski sevgililer, karmik düğümler noktasında akrebin kıskacındasın yay burcu. Fırsat nerede? Fırsat arınmakta. O perde arkasında ne oluyorsa artık o ruhunun derinliklerinde onları görüp çözmekte. Dikkat etmen gereken şey insanların gizli planları, senin hakkındaki gizli planları, onlara karşı temkinli ol diyor gökyüzünün mesajı. Fakat kendi ruhunun derinliklerine inmekten de korkma. Ruhsal dönüşümün sırrı kendi ruhunda diyor Akrep Burcu. Bilinçli bir şekilde belki bilinçaltına seyahat etmen gerekebilir. Kendini tanımak için bir takım kitaplar okumak, eğitimler almak, videolar izlemek isteyebilirsin. Bunlar sana çok iyi gelecektir. Ve sevgili Oğlak burçları, Şimdi özellikle arkadaş çevresi konusunda, sosyal bağlantıların konusunda veya ben bu hayatta şu konuda çok şanslıyım dediğin olaylar konusunda akrebin kıskacındasın. Bu noktada çevrendeki insanlara iyi bakman ve hangileri dost, hangileri düşman, kiminle yol alacaksın bunları iyi gözlemlemen gerekecek. Fakat eğer ki bir şey yapmak istiyorsan, bir iş yapmak veya bir projede liderlik yapmak istiyorsan tam zamanı diyor gökyüzünün mesajı. Topluluklar içerisinde öne çıkabileceğini, liderlik yapabileceğini söylüyor. Dikkat etmen gereken şey bireysel değil, kolektifi gözeterek hareket etmek olacak. Yani senin yanında olan insanları da düşünerek hareket etmen sana uzun vadede kazandıracak sevgili Oğlak Burcu. Ve Kovalar. Şimdi kariyer konusunda akrebin kıskacında kova burçları, üstlerle krizler, iş yerinde böyle savaşlar, işte tam yılda bitiyor, şeyler geliyor olabilir, raporlar. Hani neydi o performans değerlendirme raporları, herkes sevmediğine düşük veriyor falan ama onların da çözümü var tabii ki, onlar da ayıklanabiliyor. Biraz böyle etrafınızdaki insanların sanki size karşı cephe aldığı bir süreç yaşayabilirsiniz kariyer alanında. Herkes bana karşı niye böyle bu kadar agresif diyebilirsiniz. Orada biraz sıkışmışlık hissedebilirsiniz ama fırsat nerede? Fırsat bu sıkışmışlığı bir dönüşüme çeviriyor olmakta. Yani çok güçlü projelerinizle öne çıkabilirsiniz. Cesur hamleler yapabilirsiniz ya da kariyerinizde bir dönüşüm fırsatını bu sıkışmışlık sayesinde yakalayabilirsiniz. Yani belki üstünüze geliyor geliyor. Bu da sizin için bir fırsat oluyor hani son noktada. Bunu düşünebilirsiniz kova burçları. Veya şu anda bir hani sektörde bir alanda ilerliyorsunuz ama belli bir yere geliyorsunuz daha gitmiyor. Belki daha farklı şeyler var görmeniz gereken. Bu gökyüzü bunu görmeniz açısından da faydalı olacak. Ve sevgili balık burçları, hangi konuda akrebin kıskacındasınız? Yabancı insanlar, yurt dışı işleri, hukuksal resmi işler, akademik konular, hani böyle ay şunu yapmanız gerekiyor, işte bu evrağı atlamamanız gerekiyor gibi şeylerde akrebin kıskacındasınız. Her şeyi zamanında yapmaya özen gösterin bu ara. Başvurularınızı özellikle veya ticari hayatınız varsa bunları iyi okumanız, iyi değerlendirmeniz, zamanında işlerinizi yapmanız çok önemli olacak. Ama fırsat nerede? Yeni ufkunuzu açacak olan yeni işlerde, özellikle uluslararası işlerde belki şu anda hiç aklınızda olmayan yeni yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Biraz cesaretle, biraz bilgiyle, biraz değil iyi sağlam bilgiyle, akrebin bilgisi sağlam bilgidir. Tam belki de yapmak istediğiniz şeyi yakınınızda değil de uzağınızda bulabilirsiniz. Bir yurt dışı işi ya da uzak bir yerde yapacağınız bir şey veya size yabancı olan birisiyle bir bağlantı kurup Vizyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz diyor gökyüzünün mesajı. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum, hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben ne tarz video yapacağımı sizin abone olduğunuz videolara bakarak karar veriyorum. O yüzden bu videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka abone olun. Yorumlarda da kendinizi gösterin. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.